Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir işe başlamadan önce öncesini ve sonrasını çekmek istedim. Farklı ve zor bir montaj. Burası kombimiz yatak odasında arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yatak odasında burada petek var. Şöyle buranın mutfağı havalandırma aydınlığa bakıyor. Şuraya. Kombimizi buraya kapının arkasına dikey baca yapacağız arkadaşlar. İş bitiminde de çekeceğim. Videomuzu birazdan donduracağım. Tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kapının arkasına şöyle dikey baca sistemimizi uygulayacağız. Burası dediğim gibi havalandırmaya bakan bir yer. Görüşmek üzere arkadaşlar. İş bitiminde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle kombimiz yatak odasında. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar yatak odasındaki kombimizi iptal ettik. Şöyle Buderus GB022 i modelimizin montajını buraya yaptık. Şuradan odadan gelen boruyu, antreden gelen boruyu, mutfaktan gelen boruyu oradan o hatta verdik. Onu oradan bağladık. Şöyle arkadaşlar. Kombimiz iptal. Doğalgaz borularını saatten itibaren komple çektik. Sinan abi hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok
Sinan abimle YouTube aracıyla tanıştık.
Elimize sağlık.
6 aydır arıyordu, soruyordu. Sonunda yaptık şimdi.
Allah razı olsun. Çok
Saatimizin fleksi şöyle kıvrılmayacak, aşağı doğru olacak. Başkent gaz böyle istiyor. Doğalgaz borularını buradan komple şöyle yenileyerek kombimizin mutfağı, Sinan abimin de yatak odasına kombi patlar mı, gaz kaçırır mı korkusundan kurtararak şöyle mutfağa, aydınlığa bakan mutfağa arkadaşlar dikey baca yaptık. Sinan abimin bir korkusu da buradan yatak odasına giden boruyu biliyormuş yerini bulup kombiye o su tesisatına buradan iptal ettik. Şöyle arkadaşlar soğuk suyumuzu buradan aldık. Yoğuşma giderimizi verdik. Sıcak su borusuna buradan yatak odasına gideni iptal ettik. Sinan abim buranın parkesini, fayansını yaparım dedi. Şu an kolektörlü sistemini mutfağa taşımış olduk. Şöyle arkadaşlar güzel bir montaj oldu. Ankara'da bu tarz işlerde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. Burası Ankara Akyurt arkadaşlar. Akyurt. Lütfen bu videoyu izleyen arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.